Taner, biraz hızlanmak adına da hemen şöyle transfere geçelim istiyorum ben. Şimdi isimleri soracağım Savaş'a ama sen izlediğin iki maç sonrası Galatasaray'ın mutlaka transfer yapması gerekiyor dedim mi? Özellikle orta saha için konuşuyoruz. Çünkü bu maçtan önce Fatih Terim'in açıklaması vardı. Olmazsa da biz yolumuza bu şekilde devam edebiliriz.
Evet.
Transfere gerek yok diye. Şimdi bu gerçek düşüncesi miydi Fatih Terim'in yoksa yönetime bir mesaj mıydı? Bu da biraz tartışıldı. Sen ne dersin?
Tabii Fatih Hoca şöyle bakalım. Fatih Hoca'nın tarihi, yani futbol kariyeri boyunca, teknik direktörlük kariyeri boyunca yaptığı transferlere bakalım. Hep böyle güçlü profilleri kadroda görmek ister. Ya da bir mevkiyi idare eden bir teknik adam olmak yerine gerçekten garantiye alan, o bölgeye iyi transferler yapmak için uğraş veren bir teknik adam olmuştur. Ama bugün lig başlamış, UEFA Avrupa Ligi'nde maçınıza çıkmışsınız ve süreç devam ediyor. İki maç, resmi maç bitmiş. Halen de 6-8 gelmemiş ama oyuna bakıyorsunuz. Neftçi Bakü ve Gaziantep maçlarındaki oyuna baktığımız zaman Taylan'ın önemli bir karakter ortaya koyduğunu görüyoruz.
Evet.
Ve 6-8 eksikliği bu iki maçta hissedilmedi. Fatih Hoca böyle devam ederiz gerekiyorsa dese bile aklında mutlaka Gaziantep maçında Neftçi Bakü karşısında o eksiklik hissedilmese bile Başakşehir karşısında bir Edin Visca karşımızda olduğunda ne yaparız?
Hı hı.
Trabzonspor maçında Nwakaeme varken ne yaparız? Beşiktaş'a gittiğimizde Mensah varken o 6-8 eksikliği bize nasıl yansır gibi, yani afaki isimleri söylüyorum.
Evet.
Mutlaka aklında soru işaretleri vardır. Şu anda 6-8 eksikliği Neftçi Bakü ve Gaziantep maçlarında hissedilmedi. Ama Başakşehir, Fenerbahçe ya da buna benzer şampiyonluk yarışında olduğunuz maçlarda ya da hücum hattına iyi ağırlık sağlayan Alanyaspor gibi takımlara karşı oynadığınızda o 6-8 eksikliği hissedilir.
Hissedilebilir.
Bakasetas karşınızdaysa o 6-8'iniz hissedilir. Bu problem oluşturur.
Etebo da ama 6 yerine gelmediği için şu anda yani orada.
Etebo ile alakalı da şu soru işareti var. Adam Premier Lig'de geçtiğimiz sezon sağ kanat oynuyordu. Yani orijini çok da böyle bir merkez orta saha oyuncusu değil. O yüzden de Etebo'yu ne kadar o pozisyonda verimli kullanabilirsiniz? O da soru işareti. O yüzden Fatih Hoca her ne kadar ben devam edebilirim dese bile mutlaka aklının bir köşesinde az önce saydığım tarzda oyuncularla karşılaştığımızda acaba bu bölge aksar mı diye soru işareti vardır.
Peki Savaş.
Vallahi Ömer'i, Taylan'ı, ondan sonra Emre'yi orada oynatan, Donk'u da orada oynatan Fatih Hoca herhalde Etebo'yu da orada oynatabilir yani. Evet, dediğin gibi geçen sene orada oynamış ama orada var. Devşirme oyuncularla bir şekilde şu ana kadar idare etti. Ligin çok başı doğru. Hazır bir oyuncu gelecek oraya bence. Bir 8 numara gelecek önümüzdeki günlerde. Sonuçta Galatasaray'ın satmadan alamadığı bir gerçeği var. Diğer takımlar gibi değil. Yani UEFA Finansal Fair Play'in kıskacında Maicon'dan kalan parayla Mustafa Kapı ile ikisi beraber. Mustafa Kapı'nın da hatta ona daha tam garanti değil ilave edilmesi o gelen 225 bin euro. O da oraya dahil edilmeye çalışıyor. Onu da detayları çok fazla bilmediğimiz için girmemek lazım. Yani orada 950 bin euro civarı bir para var. Yani 1 milyon euro kiralama bedeliyle Galatasaray'ın şu anda düşündüğü oyuncular var. O 8 numara transferi çok kısa sürede gelecektir. Fatih Hoca ya konuşuyor bir Oluyor, konuşmuyor, olmuyor. Mesaj vermez ki Fatih Hoca. Evet, yani Falcao döneminde de oldu. Bu dönemde de oldu. Daha önceki dönemlerde de oldu. Galatasaray'da transfer 3 senedir Avrupa kıskacında olduğu için hep sıkıntılı olmuştur. Son güne bırakılan transfer olmuştur. Belki yine 8 numara transferi son güne bırakılacaktır. Seri'nin hala Fulham'daki durum belli değil. Fulham'ın 2 maçtır kadrosuna girilmeyen bir oyuncu.
Ha, seri yeniden gündeme gelebilir yani.
Yani gelebilir tabii ki çünkü fırsat transferi olacak. Şu anda 2 maç oynadı. Birisi Premier Lig olmasa bir tanesi de Lig Kupası. 2 maçta da kadroda yoktu 18 kişilik kadroda.
Serie A'dan isteyenler var diye biliyorum.
İsteyenler de var, doğru.
Majör takımlardan.
Ama isteyenler de demek ki herkes Galatasaray gibi bekliyor yani bu süreci. Herkes bir fırsat kolluyor. Pandemi sonrası artık eskiden belli takımların dışında böyle bol keseden transfere para harcayıp yapabilmek çok artık mümkün değil. Transfer gelirleri, yayın gelirleri, işte özellikle o taraftar gelirleri, kombineler, localar bunların düşüşe geçmesi transferde de etkiliyor takımları, yönetimleri. Burada ben önümüzdeki günlerde bir hareket olacağını değil yani bekliyorum. Bir hafta içinde bir transfer bekliyorum. Seri gibi olabilir ama var tabii ki, olmaz olur mu?
Başka aday var mı?
Çeşitli adaylar var. İsmi geçen isimler yani oyuncular arasında da var. En uygunu, en maliyetlisi olacak. Yani burada kalkıp da Galatasaray'ın bir oyuncuyu satmadan ben hep Belhanda Babel üzerinden. Babel geçen sene nasıl gitti Ajax'a? Biraz önce bahsettiğimiz şekilde aldığı paranın bir kısmını Galatasaray ödedi. Bunu Beşiktaş da yapıyor, Fener de yapıyor. Şimdi Belhanda'yı göndereceksen ya çok düşük bir bonservise ya da Maycon'da olduğu gibi, çünkü onu da hesaplıyorlar. Yani yıllık maliyetinin düşüyorsun, 1,5 milyon alsan 5 milyon euro kar etmiş gibi gözüküyor baktığın zaman kağıt üzerinde.
Evet.
Galatasaray transfer çalışmalarını sürdürüyor. Fatih Hoca da gerekirse böyle gideriz diyerekten kibar bir geçiş yapıyor. Yani Fatih Hoca'nın sezon başından beri konuşmaması, Fatih Hoca konuştuğu zaman büyük olay oldu ben hiç hatırlamıyorum yani. Çünkü polemiklere çok fazla girmez. Falcao transferinde bile içeri çekilmek istendi. Falcao'yu kim istemez dedi.
Ben şunu söyleyeyim. Böyle Fatih Hoca yani az buçuk artık herkes 3 aşağı 5 yukarı Fatih Hoca'yı da tanır. Fatih Hoca kamuoyu karşısına çıkıp da yalan söyleyecek biri değil. Kamuoyu karşısına çıkıp da yönetimi de eleştirmemek adına bence susmayı tercih etti.
Bu süreçte.
Ama sonra herkes Gaziantep, ama şöyle bir şey var.
O yüzden ondan sonra da
Gaziantep FK maçı oynanıyor. Maçtan önce herkes şunu söyledi. Fatih Terim sessizliğini bozacak. Fatih Terim sessizliğini bozacak.
tabii maçtan önce konuşmak zorunda çünkü.
Ben de şunu söyledim. Fatih Terim de yarın akşam maçta çıkarsa maçı değerlendirir. Yönetimle ortak bir şekilde çalışıyoruz. Aynısını söyledi. Yani bir konuşmamasını hep böyle bir kriz olarak, konuşmuyorsa işte içinde bir sessizliğin altında yatan bir şey vardır. Doğru. Fatih Hoca'nın konuşmaması konuşursa ama hiçbir zaman bir polemiğe çekmez yani yönetimde. Çünkü her zaman ne diyor? Ben bir Galatasaraylıyım.
Bir de son dönemde çok tartışılıyor. Gerçekten arada bir kriz mi var, bir sıkıntı mı var ya da işte bir iletişim sorunu mu var Galatasaray'da denirken.
Ya hangi takımda olmuyor? Bana bunu söylesinler. Hangi takımda? Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta olmuyor mu? Sergen Hoca'nın yaptığı basın toplantısında da mesela Sergen Hoca orada hep Ortak akıldan bahsetti. Benim hep söylemiş olduğum şey. Ki Beşiktaş'ta transfer komitesi çok daha geniş Galatasaray'a göre. Yani Beşiktaş'ta Abdurrahim Albayrak, Şükrü Aydar, Fatih Terim arasında gidip geliyor.
Beşiktaş'ta da Erdal Torunoğulları'yla bu kadar işte.
Bak arkada var ama içeride tartışma büyük. Yani transferlerde birini siyah dediğini öbürü beyaz diyebiliyor.
Yani o iş biliyorum, evet.
Erdal Torunoğlu ön planda ama kimisine göre Erdal Torunoğlu en etkisiz gibi gözüküyor. Orada kendi içinde var. Ama Sergen Hoca çıktı dedi ki burada biz yönetim kurulu olarak hep beraber ortak çalışıyoruz en iyisi için. Burada da Fatih Hoca konuşuyor ve konuştuğu zaman da herkes bir kriz bekliyor. Yani böyle bir yönetime olmayan transferler için, gerçekleşmeyen transfer ya da geciken transferler için bir serzenişte bulunsun diye ama ben 1998-99 sezonundan beri Fatih Terim'i tanıyorum. Hiçbir zaman yönetimlerle böyle ters düşen bir açıklaması olmamıştır. Özcan aynı zamanda da aynısı. Ünal Aysal döneminde biraz oldu. Ünal Aysal döneminde çünkü çok farklı bir dönemdi. Yani onu karşılıklı olarak artık çok farklı boyutlara gitti. İşte başkanın eleman demesi, Fatih Hoca'ya söz hakkı çıkması. Burada da 2,5 senelik dönemde Sayın Fatih Terim'in, Sayın Mustafa Cengiz'le hiç mi ters düşen? Bir Arda döneminde mesela birazcık karşılıklı görüşü diyelim orada tartışma demiyorum ama o biraz böyle farklı yerlere çekilmeye çalışıldı.
Sorun mu var acaba dendi.
Sorun mu var? Açıklamalar aslında.
Evet.
Fatih Hoca Arda evladır dedi. Sayın Başkan biz istemiyoruz, yani bizim gündemimizde yok gibi ama o da büyük bir krize neden olmadı ve bu sene orada hoca dedi ki bir dahaki sene sezon başında Arda'ya devam edeceğiz dedi.
Peki.
Nitekim de hoca bu olayı çözdü. Yani her takımda kriz olabiliyor yani böyle sıkıntılar transferde.
Peki birkaç cümle. Evet. Taner, Başakşehir maçı.
Hı hı. Yani ilk hafta Başakşehir geçtiğimiz sezonun ilk haftası gibi oynadı. Yine bir puan kaybı. Oyun olarak da böyle yorgun diyebileceğimiz yeni transferlerin zaten kulübede olduğu büyük ölçüde bir Başakşehir takımı vardı. Ve Başakşehir'in sezonu geç kapatmış olması Avrupa maçından dolayı, dinlenme süresinin az olması, ilk 11 yaş ortalamasının çok yüksek olması biraz daha böyle zamana ihtiyaç var düşüncesine itti beni. Mesela Okan Buruk'a sorsak Okan Hoca'ya muhtemelen ilk haftayı bay geçmek isterdi. Takım çünkü bir yorgun görüntü içerisindeydi. Şu an gelinen noktada Galatasaray karşısında ikinci haftada muhtemelen demeyeyim ama kesinlikle daha farklı bir motivasyonlar olacak. Böyle vitrin maça çıkarken oyuna bakışları daha farklı olacak. Oyuncuların oyuna konsantrasyonları daha farklı olacak. Yeni transferler sahaya girebilecek düzeye ulaştı mı kısmını göreceğiz. Ama Başakşehir her zaman bize oyunuyla Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor her takımı zorlayan bir takım olarak gözüktü.
Hı hı.
Bu senenin de yine transferleriyle iyi işler yapan ekiplerinden biri olacak gibi gözüküyor.
Ben Başakşehir'in hala o şampiyonluk rehavetinden çıkamadığına inanıyorum.
Peki.
Yani ilk hafta Hatayspor karşılaşmasındaki futbolu bana onu şey yaptı. Kaleci de dahil bunun içinde. Savunmasına el eriç oyuncusu Demba Ba'ya kadar. O şampiyonluk rehaveti bir de o Avrupa Kupası'na elenmesinin rehaveti takıma yansımış. Yayının başındaki o Galatasaray'ın yarım saatlik futbolu, 30 dakikalık futbolunu hem Neftçi Bakü maçı hem de Gaziantep FK Kulübü'nün karşısında oynanan futbol bu maçta oynanırsa Galatasaray'ın o iki haftadaki futbolunu ve skora yansıtabilir diye düşünüyorum Taner. Yani ben Galatasaray'ın Başakşehir karşısında bundan önceki Başakşehir maçlarında hep tedirginim ama burada Galatasaray'ı favori olarak görüyorum. Yani çok rahat bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum.
Bakalım haftanın maçı.
Başakşehir, yani Başakşehir'in performansı senin de dediğin gibi o rehaveti çok net gördük. Yani geçen seneki Başakşehir değil. İlk hafta maçları tabii ki farklı olabilir.
Evet.
Yani ilk haftaya göre değerlendirecek olursak, Galatasaray iki haftaya göre değerlendirirsek o yarım saatteki futbol Galatasaray skora eline çevirebilir yani lehine.
Ama haftanın maçı olacak kesinlikle. Bakalım sonucu ne olacak değerli izleyenler. Biz buradan Fenerbahçe'ye geçelim. Malum forvet gündemi var Sarı lacivertli takımda da. Adaylar bir bir yine gelmeye başladı. İsimler çok fazla. Haberimiz var bununla ilgili. İzleyelim, sonra Sarı lacivertlileri konuşmaya başlayalım.